Sen jiletten bahsettin. Ee, geçen bir turnemiz vardı. Karadeniz bir turnemiz vardı. Bir baktım e, çocuğun biri elinde böyle bir şey, kutu. Kutunun içinde jilet. Bir geçiyorum falan. İşte jilet var, jilet var, jilet var falan. Lan nerede bu jilet var, jilet var? <laughs> Ulan dedim. Ulan dedim sen ne yapıyorsun bu? Nedir bu jilet var, jilet var? <laughs> Jilet varsa adam gider bakkaldan jilet alır. Kerata. Abi dedi hiç sorma dedi filan. Beni görünce filan abi dedi sen misin falan. Ne lan dedim bu dedim. Abi dedi hiç sorma dedi işte dedi. Ee, sana dedi sevenler dedi filan dedi. Kendilerini kesiyorlar yani. Buradan oraya gitmeleri şey olmasın diye ben buradan dedi satıyorum dedi filan dedi jilet var dedi. Ulan dedim teres dedim lan bir tokat. Ne var lan dedim burada dedim. Biz burada cinayet işlemeye mi geldik? Kan dökmeye mi geldik? O olayı hiç unutmam. O olayı hiç unutmam.
Yani konser öncesi zile, jilet mi satıyor?
Yani ya, jilet satılıyor, jilet satılıyor.
Yani Müslüm Gürses'in bileti var, bileti var diyeceğine jilet var, jilet var.
Efendim? Evet. Ee, çok çok üzüldüm yani, çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Aslında bizi böyle sessiz, sakin dinleseler, şarkılarımıza katılsalar, e, deşarj olmak ise